İstanbul'da Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri töreni düzenlendi.
Türkiye Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri İstanbul'da verildi. Geceye iki ülkenin sanat, spor, siyaset ve iş dünyasından önemli isimleri katıldı.
Yılın en iyi çıkış yapan holdingi ödülüyle devam ediyoruz.
Evet.
Çekim Holding'den
İbrahim Çekim Bey'i davet ediyoruz.
İbrahim Çekim. Yılın en iyi çıkış yapan holdingi.
Çekim Holding İbrahim Çekim. Merhaba.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Böylesine değerli, özel ve anlamlı bir gecede ödül almak bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu organizasyonu düzenleyen, sunan ve bu ödüle bizleri layık gören kişilere ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çekim Holding 9 farklı sektörde 15 markasıyla aktif bir şekilde faaliyetlerine devam etmektedir. Fazla sözü uzatmadan buradan bir müjdeyi de vermek isterim. Yakın zamanda Azerbaycan topraklarında, kardeş Azerbaycan topraklarında hizmet vermeye de devam edeceğiz. Buradan organizasyona tekrardan teşekkür ediyorum. Can Azerbaycan, Karabağ zaferimiz kutlu olsun, birliğimiz daim olsun.
Amin söylüyoruz.
İbrahim Çekim. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Çekim Holding'i de kutluyoruz.